Bugün elimizdeki bir analize dayanarak çok konuşulan Polat vakasını konuşacağız. Ama e, magazin tarafından değil, analizin kendi deyişiyle bir çöküşün mühendisliği ya da belki daha çok mühendislik hataları açısından bakıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Yani analizin temel savı oldukça net. Bu olay öyle karmaşık, sofistike bir mali suç operasyonu falan değil.
Değil. Tam tersine e, acemice yapılmış, bolca gösterişe kaçılmış bir hatalar dizisi aslında.
Hı hı.
Analizdeki o temel kuralı hatırlatıyor. Para sessizliği sever. Kirli para ise mutlak sessizliğe tapar diyor. Bunlar ise tam tersini yapmış sanki.
İşte tam da bu noktadayız. Bu analizi kullanarak bu operasyon neden teknik olarak yürümedi, neden başarısız oldu ona bakacağız. Yani e, yapılan temel yanlışlar neydi?
Hı hı. Analize göre ilk kritik hata o parayı sisteme sokma aşaması, yani yerleştirmedeki problem.
Evet, yerleştirme.
Teoride hani güzellik merkezi gibi nakit akışı bol yerler e, mantıklı olabilir değil mi?
Olabilir tabii, fikir olarak mantıklı duruyor kağıt üstünde ama analiz diyor ki pratikteki hata devasa.
Ne gibi?
Yani yüzlerce şube açmak, piyasa gerçekleriyle hiç uyuşmayan bir hızla büyümek, akıl alır gibi değil.
Çok hızlı yani.
Çok hızlı ve normal ciro beklentilerinin fersah fersah üstünde rakamlar.
Hmm.
İşte bu durum e, MASAK gibi kurumların dikkatini çekmemesi imkansız.
Tabii.
Analizin tabiriyle gizli olması gereken bu ilk adımı resmen havai fişeklerle yapmışlar. Sessizlik yerine e, büyük bir gürültü.
Anladım. Bu kadar gürültüden sonra paranın izini kaybettirme aşamasına, yani katmanlamaya geçiliyor.
Evet, ikinci aşama.
Orada durum nasıl peki? Normalde daha karmaşık yapılar beklenir herhalde.
Beklenir tabii. Paranın kaynağını gizlemek için farklı şirketler, karmaşık transferler falan gerekir. Ama analiz diyor ki kurulan şirket ağı bir labirent falan değil.
Değil mi? Ne peki?
Şey, adeta bir aile fotoğrafı gibi. Sahipler, yöneticiler hep aynı çevre. Aile üyeleri, yakın arkadaşlar.
Yani hep aynı kişiler mi dönüyor?
Evet, şirketler arası o faturalaşmaların, hani şu sahte fatura iddiaları var ya, Muhtemelen çok bariz, çok basit olduğu söyleniyor.
Hmm.
Yani para farklı katmanlara ayrılıp izi kaybolacağına hep aynı kapalı devre içinde dönüp durmuş. Öyle profesyonel yapılar, farklı ülkeler, paravan şirketler falan yok. Çok amatörce.
İz kaybettirmek yerine yolu tarif etmişler adeta.
Gibi, evet. Adeta bir harita çizilmiş, takip edin diye.
Peki geldik üçüncü aşamaya. Paranın artık aklanıp sisteme entegre edilmesi. Yani kullanılması lazım.
Evet, entegrasyon.
Analiz burada da entegrasyon demiyor ama başka bir şey söylüyor.
Aynen öyle. Analizin kullandığı ifade çok çarpıcı. Vülger bir savurganlık.
Vülger savurganlık.
Evet, yani parayı dikkat çekmeden normal bir gelir gibi harcamak yerine inanılmaz bir gösterişle resmen bağırarak harcamışlar.
Nedir o örnekler?
Altın tozlu kahveler.
Altın tozlu kahveler, sürekli değişen o süper lüks arabalar, özel jetler, sosyal medyada para saçma görüntüleri. Analiz diyor ki bu normal bir zenginlik göstergesi değil.
Değil.
Bu, kaynağı belirsiz paramla ne yapacağımı şaşırdım çığlığı adeta. Hani kaynakta geçiyor ya, parayla duş almazsın diye.
Evet, evet.
İşte bu durum sadece devletin değil, halkın da tepkisini çekmiş. Belki de süreci hızlandıran etkenlerden biri bu oldu.
Bu da bizi dördüncü ve belki de en güncel hataya getiriyor. Dijital kibir.
Ah, evet. Yani bütün bu lüksü, bu harcamaları en ince ayrıntısına kadar sosyal medyada sergilemek. Bu nasıl açıklanabilir?
Analize göre bu affedilemez bir hata. Yani stratejik olarak inanılmaz bir yanlış. Kendi kendilerinin gönüllü muhbiri olmuşlar resmen.
Kendi kendilerini ihbar etmişler.
Aynen, gizliliğin esas olduğu bir operasyonu e, milyonların izlediği bir reality şova çevirmişler. Paylaşılan her pahalı saat, her lüks tatil, her gösterişli harcama potansiyel birer kanıt olarak dijital dünyada iz bırakmış.
Bir delil aslında.
Sanki yedi yüz yirmi dört canlı yayınlanan bir suç operasyonu gibi.
İnanılmaz. Özetlersek o zaman elimizdeki analizin sonucu çok açık. Bu olay öyle zekice bir planın çöküşü değil, daha çok kibir, e, bilgisizlik ve o aşırı gösteriş arzusunun ekonominin ve hukukun temel kurallarına toslaması.
Değil, kesinlikle değil. Çok güzel özetledin, aynen öyle. Analiz de bunu söylüyor. Onlar bu işin mühendisliğini yapmamışlar, şovmenliğini yapmışlar.
Peki, tüm bunların dinleyicimiz için anlamı ne olabilir? Yani bu sadece bir magazin olayı değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil. Analizin de vurguladığı gibi bu vaka aslında finansal okuryazarlık üzerine bir ders. Temel işletme prensipleri üzerine bir ders ve tabii e, dijital çağda o mahremiyetle gösteriş arasındaki ince çizgi üzerine.
Tehlikeli bir denge.
Çok tehlikeli bir denge. Özellikle neler yapılmamalı listesi için çok çarpıcı bir örnek bu. Hani analizin son sözü vardı ya, şovun sonunda her zaman bir fatura kesilir diyor, durumu özetliyor bence.
Neydi? Çok net.
Belki bu analizdeki dijital kibir vurgusu üzerine dinleyicilerimiz de şunu düşünebilir. Yani bu sürekli çevrim içi olma, onaylanma ihtiyacı sadece yasa dışı işlerde değil, belki kariyerimizde, özel hayatımızda gizlilik gerektiren durumlarda sağduyumuzu nasıl etkiliyor?
Tabii ki.
Gösteriş yapma arzusu mantıklı kararların önüne ne zaman geçiyor?
Evet, bu önemli bir soru. Bu dengeyi nerede kuruyoruz ya da kuramıyoruz? Üzerine düşünmeye değer bir konu gerçekten.